Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten birbirinden özel videolarla yine sizlerle beraber. İkilinin en muhteşem görüntülerinden, en özel, en yeni, en eski anılarından bir araya getirip yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Mükemmel ikilinin mükemmel görüntülerinden hazırladığım özel videolarımın devamını izlemek için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Yeni paylaşımlar, yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.